Abi.
Ne, ne, ne oldu? Zelzele mi oldu?
E, abi büyüklerin dişlerini dakikada bir dolgu kanal tedavisi yapıyorlar, sonra çekiyorlar diye bir çocuğun ağzına yerleşelim demiştin. Yani hani rahat edecektik abi, yerleştiğimiz gibi kıyamet koptu ya.
Evet ya, ne, ne oldu ki? Ha, hay Allah ya! Nasıl da bunu hesaba katmadım?
Neyi?
Bunu.
İşte dişini gece yastığının altına koyalım da bakalım sabaha diş perisi sana para bırakacak mı?
Yaşasın!
Yahu nereden çıkarıyorsunuz bu icatları? Yok diş perisiymiş, bilmem neymiş. Eskiden çocuğun dişi düştüğünde alır, Ay. Okuyup adam olsun diye bir okulun bahçesine atardık. İş mi yani şimdi senin yaptığın?
Yine öyle yapacağız anne. Sadece oyun oynuyoruz. Sabah yastığının altına biraz bozuk para koyarız, sevinir çocuk.
Aha! Duydun mu Necati?
Duydum abi, ne olmuş ki? Çocuğun süt dişi çıkmış.
Hı hı, yastığın altına koyacaklarmış. Eğer o dişi alabilirsek bizi epeyce idare eder. Aç kaldığımızda o dişi yeriz.
Olur mu öyle abi ya?
Olur tabii, olur olur. Kaç yaşına geldin Necati? Arkada senin de bir güvencen bulunsun, öyle değil mi? Zor zamanlar için.
Ama yiyeceğiz dedin ya abi.
Ya, tamam tamam, şimdi düşünme bunları. Gece olmasını bekleyeceğiz. Sonra yastığın altına sızacağız.
Peki abi. He? Sus sus. Ee, sus sus susun. Ee, piş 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 piş. Nenni nenni piş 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 piş.
Ay, bir daha çocukların ağzına yerleşmeyeceğim. Yedi ağza nam salmış çürük Ali miyim, bebek bakıcısı mıyım anlamadım. Sus çocuğum sus. <laughs> Hani mi? Hadi hadi. Hmm. He? Bu ne ya? Anam!
Ee,
Bu ne ya? Merhaba. Hürmetler abi.
ee,
Bırak değneği.
He, <laughs> tabii tabii. Buyurun değneğinizi buyurun. <laughs> Bu arada bu mikrop Necati, ben de Çürük Ali, çok memnun olduk. <laughs> Siz de evet. Siz şimdi bu arada kim oluyorsunuz diye sorsak acaba haddimizi aşar mıyız ha?
Ben diş perisi.
He? Diş perisi böyle mi oluyor abi ya? Koskoca adam bu be abi.
Ya dur oğlum. <laughs> Yani diyor ki ne koca adam diyor, ne heybetli diyor, dişi sıksa suyunu çıkarır diyor. <laughs> Siz harbiden peri misiniz?
Bizde diş perisi diye bir şey yok. O yüzden ara sıra çocuğunun dişini oyun oynamak için yastığın altına koyan olursa ben gidiyorum.
He?
Ee, o zaman sizin asıl işiniz nedir acaba?
Hoppa!
Aa, aa, <laughs> ya sen de bizdensin.
Mikroptan diş perisi mi olur?
Ya Necati ne perisi, uyan işte. Adam da bizim gibi mikropluk peşinde. Perimeri numarasından diş topluyor. <laughs> Anam tut Necati, tut tut tut.
Hoppa! Hop!
Necati bu nasıl bir diş perisi? Baksana resmen bizden birisi. Alemin en büyük mikrobuyuz biz. Efsaneyiz işte, hikaye gerisi. Buradaki her diş bizim dişimiz. Tartar çürük iltihap hep bizim işimiz. Piyasada her ağız bizden sorulur. Kol kola vermişiz kopmayız ikimiz. Çürük Ali çürük mikrop Necati. Hu hu. Çürük Ali çürük mikrop Necati. Hu hu. Yeah.
Ee, öf abi.
Oh. Necati bak ne diyeceğim. Bu mikrobun gerçekten de diş perisi özelliği varmış ha. Baksana dişim kırıldı galiba.
Olsun be Çürük Ali abi. Bak dişi biz kaptık. <laughs>
<laughs> O zaman şurada biraz uyuyalım da sabah ağzımıza döneriz. Hadi.
Ay. He? Ha? Ha? Ay, İmdat!
<laughs> Sıkı tutun Necati, sakın bırakma.
Abi!
Karşıdaki okulun bahçesine atsam da olur. Hadi bakalım, oğlum okusun, adam olsun.
Ne oluyor ya, ne oluyor?
Vallahi anladığım gibi sapı yuttuk abi. Dişi bırakalım bence hemen.
Hayır, ölmek var ama dişi bırakmak yok.
Abi, biz de eğitimli mi olduk şimdi?
Ee, bilmiyorum ama benim öbür dişlerim de kırıldı. <laughs>
Bir gün bir küçük karga ha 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 bir parça peynir bulmuş ha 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 ha. Konmuş bir dalda kalmış, ha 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 ha. Etrafı seyre dalmış, ha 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 ha. Bir gün bir küçük karga, ha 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 ha, bir parça peynir bulmuş, ha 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 ha. Konmuş bir dalda kalmış, ha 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 ha. Etrafı seyre dalmış, ha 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 ha. Oradan geçen Necati, yanında da Ali, şen sesinle öt demiş, ha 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 ha. Küçük karga gak demiş, ha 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 ha. Peyniri Ali yemiş, ha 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 ha. Oradan geçen Necati, yanında da Ali, şen sesinle öt demiş, ha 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 ha. Küçük karga gak demiş, ha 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 ha. Peyniri Ali yemiş, ha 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 ha. Neşeli ol ki genç kalasın, bu dünyadan da zevk alasın. Ümitler hep süslenir neşeyle, neşeli ol ki genç kalasın. Neşeli ol ki hep artsın gücün, yorgunluk nedir bilme bütün gün. Gayretler hep güçlenir neşeyle, neşeli ol ki genç kalasın. Çürük Ali ve Mikrop Necati her zaman enerjik ve neşeli. Onlar hiç yorulmaz, usanmazlar, çünkü ikisi de hep neşeli. Çürük Ali ve Mikrop Necati hep koşarlar, asla yorulmazlar. Sen de hep neşeli olasın ki her zaman koşup oynayasın. Neşeli ol ki genç kalasın, bu dünyadan da zevk alasın. Ümitler hep süslenir neşeyle, neşeli ol ki genç Olasın. Neşeli ol ki hep artsın gücün. Yorgunluk nedir bilme bütün gün. Gayretler hep güçlenir neşeyle. Neşeli ol ki genç kalasın. Çürük Ali ve Mikrop Necati her zaman enerjik ve neşeli. Onlar hiç yorulmaz, usanmazlar. Çünkü ikisi de hep neşeli. Çürük Ali ve Mikrop Necati hep koşarlar, asla yorulmazlar. Sen de hep neşeli olasın ki her zaman koşup oynayasın.
<laughs> Koysana, koysana.
<laughs> Daha hızlı, daha hızlı salla. <laughs> Bak bak, damağa ayağımı değdireceğim. <laughs> Hey!
Öf, bıktım sabahtan beri seni sallamaktan abi ya.
Tamam oğlum ya, birazdan sen binersin ben seni sallarım. Hem bak ne güzel, ağız temizliğinden haberi olmayan birini bulduk. Yerleştik ağzına, yan gelip yatıyoruz işte. <laughs>
Ben acıktım da hem.
He, ben de acıktım. Ya şöyle acılı bir Adana olsa da ya da İskender döner öf be. Şöyle acılı bir Adana olsa da ya da İskender döner öf be. He? Bak bak, kalp kalbe karşıymış ha. Ee, bir de ayran yanında çoban salatada. Ee, bir de ayran yanında çoban salatada.
Bir de zıttır bittin.
Ee, bir de zıttırı düttü... Ne? Aman neyse.
Uf, doydum vallahi.
<laughs> En güzeli de ne biliyor musun? Ne diş macunu var, ne diş fırçası, ne de gargara. Oo!
Şu an ağzınızın içinde kaç tane bakteri vardır sizce?
Ee, bilmem ki.
Iy, ben de bilmem, bilmek de istemem. Size yeni çıkan diş macunumuzdan vermek istiyorum. Bu macun, bu fırça. Ama bunlar sizi kesmez. Alın diş ipi. O da yetmez, gargara. Oldu olacak bir de naneli ağız suyu. Daha da olmazsa buyurun acil durumlarda aramanız için ağız hijyeni özel birimlerimiz.
<clears throat> Oh. He? Ay. Ne oluyor ya? Deprem mi oluyor? Ne oluyor?
Abi ben böyle diş fırçalamak görmedim hayatımda. Hadi kaçalım buradan.
Ya, dur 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 dur. Duydun mu?
E, neyi?
Ay. Hop hop. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ne, ne, Necati kaç oğlum kaç. Çocuk yirmi yıldır dişlerini fırçalamıyordu. Şimdi o yılların acısını çıkarıyor galiba.
Tut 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 tut.
Madem fırçalıyorsun bari diş ipi kullanma ya. Madem diş ipi kullanacaksın o zaman gargara yapma.
Ah, utanmasa üstüne bir de cila çekecek. Şuna bak. Oy.
Ay, ay, ay. Hadi kaçmıyor muyuz?
Aa, sence ben o kadar kolay pes eder miyim? Madem bizi cilalayıp nane kokuttu, intikamımızı alacağız. <laughs> Gel vatandaş gel. Çoluğunu çocuğunu al da gel. İstanbul'un en meşhur, en komik kahkaha aynaları burada. İster kendine bak gül, ister eşine dostuna gül. <laughs>
<laughs> İşte şimdi çürükler kaldığı yerden devam. Hadi. <laughs>
Bana bak bana. Bak bak köpeğime bak.
Ne? Ne oluyor?
Daha iki saat olmadı. Bu ne ya?
Ne? Abi, abi.
Necati tut elimi, elimi tut. Bırakma beni Necati. Ah, yahu insan saat başı dişlerine bakar mı ya? Bu çocuk da vur deyince öldürüyor.
Tam iyi aile çocuğu olduk abi. Kız istemeye mi gitsek? <laughs>
Hey, ben paramı geri istiyorum.
Paranı geri mi istiyorsun? Ne parası ya? Hayatta vermem geri.
Ne? Abi, abi.
Ne, efendim ne var?
Ne?
İyi.
E?
Bir saniye lütfen, açıklayabilirim.
Abi, oy, oh, durun yapmayın. Aa, abi, abi. Aa!
İlk defa gargara benim de hayatımı kurtardı. Yuppi!
<laughs>